Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Bugün çok tehlikeli O P yaratıklara karşı savaşacağız. Ve yanımda bugün Tarık var. Tarık, Tarık neredesin? Olamaz. Tarık bana şaka mı yapıyorsun yoksa? Bak bu... Ha?
Merhaba.
Nereden geldin be?
Uçarak geldim birader. Dağların tepesinden geldim.
Aferin Tarık, beni de korkutmuştun ya. Of. Tamam o zaman. Şimdi Tarık sen bu eşyaları alıyorsun. Ben de bu eşyaları alıyorum arkadaşlar.
Tamamdır, alıyorum birader.
Tarık Ruby zırhla ve Ruby eşyalarla savaşacak arkadaşlar. Ben de zümrüt zırhla ve zümrüt eşyalarla savaşacağım. Videoyu kesinlikle arkadaşlar sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü bu videoda aşırı O P yaratıklarla savaşacağız.
Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Çok O P, çok güçlü.
Evet arkadaşlar, dünyanın en güçlü yaratıklarıyla savaşacağız. Minecraft dünyasında belki görmediğiniz güçteki yaratıklarla savaşacağız arkadaşlar bugünkü videoda. Hemen şunları da giyelim. Bunu, bunu, bunu giyemiyorum. Aha bunu, bir de bunu. Oha arkadaşlar ayakkabıma bakın. Tarık ayakkabıma bak, kedi ayakkabısı.
Ana çok tatlı.
Evet arkadaşlar çok tatlı. Bakın benim şöyle bir özelliğim var. Böyle istediğim gibi zıplayabiliyorum. Çok güzel bir özellik Tarık. Sende ne var peki?
Bende de bu var bak, deneyeyim mi?
Dene bakalım. Aa, aa yanıyorum. Hayır yanıyorum. <laughs> Yanıyorum. <laughs> Yapma bir daha lütfen.
Benim özelliğim daha iyi.
Of ya, az kalsın beni yakarak öldürüyordun. Hareket etmeye başladı. Tarık vur şunu, vur vur vur.
Vuruyorum birader.
Aa, <laughs> olamaz. Çok güçlü, çok güçlü. Allah'ım yarabbim beni koru, Allah'ım beni koru.
Bana saldırıyor.
Hayır saldıramaz. Gel buraya. Oha aşırı güçlü, aşırı güçlü. Gözüne gözüne vur Tarık, gözüne gözüne. Çok güçlü, çok güçlü. Olamaz, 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 olamaz. <laughs> Oho, çok fenaymış arkadaşlar, bölüyorum.
Vur birader vur.
Al bakayım, roket fırlattım Tarık. <laughs> Olamaz, ben de yanıyorum. Hemen altın elma yemeliyim. Hemen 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 hemen. Tamamdır Ferited ailesi. O Tarık bana çok sinirlendi. Bana beni kurtarman gerekiyor, hadi. Vur vur vur. Hadi hadi hadi. Al bakalım. Gel bakalım buraya. İşte bu. Gözünü açtığında vur Tarık, tamam mı?
Tamam birader.
Aha gözünü açtı, vur mesela. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Aa lazer fırlatıyor. Olamaz. <laughs> Oho. Gel lan buraya. Allah. Aha gözünü açtı. Oo çok güçlendi. Çok güçlendi. Çok güçlendi. Olamaz.
Vuruyorum birader.
Vur vur vur. Işın silahıyla vur. Işın silahı. Şimdi ışın silahıyla vuracağım sana. Al bakalım. Al bakalım. Tarık ben ölüyorum. Çok az canım kaldı.
Altın elmayı.
Yedim yedim. Allah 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 çok fena yakıyor. Al bakayım. Al bakayım.
Çok az canı kaldı.
Evet Tarık farkındayım. Vur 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 vur. Aha ölüyor ölüyor. Kör oldum, kör oldum Tarık. Tarık beni kör yaptı. Çok az bir canı kaldı arkadaşlar. Öldürüyoruz onu. Oh düştüm, olamaz.
Kurtar beni.
Geliyorum Tarık, bekle. Öldü. Az kaldı. Evet öldü Tarık. Yaşasın. İşte bu.
Ah, aşırı zordu birader. Ne oldu be bize?
Bilmiyorum Tarık. Ben hayatımda bu kadar zor bir O P yaratık görmedim. Bu gerçekten çok O P'ymiş be. Ama arkadaşlar öldükten sonra böyle bir şey çıktı. Bakalım eşya falan çıktı mı, üstüne çıkalım arkadaşlar. Bu ne ya? Hiç eşya çıkmamış Tarık.
Çıkmamış mı?
Evet çıkmamış. Bu ne ya? İnsan bir ödül verirdi. O kadar uğraştık öldürürken.
Oğlum ben az kalsın ölüyordum.
Sen onu bana sor Tarık. Asıl ben ölüyordum az kalsın. <laughs> <laughs> Aha, bu ne Tarık böyle? İskelet yaratığı.
Evet, iskelet O P iskeleti ama bize saldırmıyor.
Evet, iyimser bir şeye benziyor. Ya da saldırıyor. Olamaz, saldırıyormuş.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Vur Tarık, saldıran bir şey bu. Arkadaş yanlısı değilmiş o kadar. Oha, çok fazla canı var, çok fazla canı var. Al bakalım. Al bakayım. Tarık, ben yayla saldırıyorum, sen silahla saldır, tamam mı?
Tamamdır birader.
Ah, vurdum bir tane. Al bakayım. <laughs> Oho, bir tane daha vurdum. İşte bu, bir tane canını aldık Tarık. Bu arada canı gittikçe aşırı güçleniyor Tarık. Dikkat etmeni tavsiye ederim.
Tamamdır birader, ediyorum.
Ah, bir tane sönmez. Bu savaş bitmez. Olamaz. Uçan phantomlar bana saldırıyor. Uçan kuşlara çok dikkat et. Oh, olamaz olamaz. Ah, ölüyorum, bekle. Bekle bekle bekle. Aha, şunları vur, şunları vur. Şu uçan kuşlar çok tehlikeli. Uçan kuşları öldürdüm. Ah, ah. İşte bu. İşte bu. Allah, Tarık aşırı güçlendi. Yardım et.
Ediyorum birader.
Öyle, al bakalım, öleceksin öleceksin öleceksin. Tarık biraz da yayla vur, tamam mı? Yayla vurduğu zaman çok fazla canı gidiyor.
Tamam birader.
Hadi Tarık hadi, uçuyor bak, uçuyor, görüyor musun? Vur, işte orada, işte orada, işte orada.
Oğlum bu çok güçlüymüş. Aa!
Evet çok güçlü Tarık, aşırı güçlü. Hadi hadi hadi. İşte bu. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Vur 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 vur.
Kuşlar bana saldırıyor.
Tamam Tarık dur, yardım etmeye geliyorum. Bekle yerinde. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Gelin bakalım buraya pis kuşlar. Arkadaşım Tarık'a saldıramazsınız. Tarık sen kuşlarla uğraş, tamam mı? Ben iskeleti öldüreceğim.
Tamamdır birader.
Sen kuşları öldür. Hadi hadi, son bir canı ve işte bu. Öldü Tarık, tamamdır kardeşim. Gel çabuk gel, çabuk gel.
Oh be, yine kuşlar ölmedi ama.
Kuşlar ölmedi mi? Dur kuşları öldürelim o zaman. Bir tanesi öldü. Allah Tarık kusura bakma, sana R P G fırlattım.
<laughs> Aa, niye fırlatıyorsun?
Dur bakayım. Hadi hadi hadi. Tamamdır. Son kuş öldü. Gel Tarık. Umarım ödül çıkmıştır. Aa, ödül çıkmış.
Ne ödülü çıkmış?
Baksana, elmas ödülü. Aa, dört tane elmas çıktı Tarık. Ve büyülü kitaplar çıktı. Şunlara bak.
Evet çok iyi. Müthiş ödüller çıktı.
Evet arkadaşlar, bayağı bir X P puanı çıktı. Bu X P puanları sayesinde büyü masasında kendimize büyü basabileceğiz aletlerimize. Şimdi sıradaki boss ile savaşmaya gidiyoruz arkadaşlar. Yani O P patron yaratıkla. Aha Tarık bak, yeni bir boss yaratık.
Bu ne ya böyle, çok güçsüz bu.
Harbiden Allah, ne oluyor lan? Hayır, o kadar da güçsüze benzemiyor Tarık. Aa, çok güçsüz değilmiş bu. Aşırı güçlü. Vur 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 vur.
Vuruyorum.
Allah, çabuk vur çabuk vur çabuk vur çabuk vur. Olamaz. Olamaz, tamam tamam tamam. Aa, ne oluyor? Vurmaya devam et. Aa, vuramıyoruz. Tarık, etrafındaki taşları sanırım kırmamız gerekiyor.
Evet evet.
Aa, ah. Evet Tarık, etrafındaki taşları kır çabuk.
Kırıyorum.
Kır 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 çabuk kır çabuk kır çabuk kır çabuk kır. Onu da kır, onu da kır, onu da kır, onu da kır, onu da kır. Tamam, helal helal helal. Aa, düştü tekrar. Vur Tarık. Okum bitti. Okum bitti. Helal olsun. Helal olsun, öldü. Öldü abi. Vallahi billahi öldü. Aha, bir tane kule oluştu arkadaşlar. Tarık bu kuleye nasıl çıkacağız?
Blok koyarak.
Doğru söylüyorsun. Blok koyarak çıkabiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar, çıkalım. Ben çıkıyorum Tarık, sen bekle. Yaratık olabilir kulenin tepesinde, tamam mı? Eğer yaratık olursa sana söylerim.
Tamam birader.
Oha, kulenin üstünde bir tane şalkır kutusu var. Bakalım bu şalkır kutusunun içinde ne var acaba? Aa, çok güzel itemler çıktı.
Ne çıktı ne çıktı?
Bir sürü obsidyen çıktı Tarık. Oha! Arkadaşlar üç altmış dörtlük obsidyenim oldu. Çok iyi. Dur Tarık, aşağı iniyorum. Neredesin?
Aşağıdayım.
Hop bir iniyorum aşağı. Woohoo! Şemsiyemle indim Tarık.
Şemsiye Ferited.
Evet, şemsiye Ferited. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir şey çıktı. Tarık bak, korsan şeyi görüyor musun?
Ana, korsan mı oldun sen?
Evet Tarık, korsan oldum. Bakın arkadaşlar, elimin bir tanesinde korsan şeyi var. Tarık, sana obsidyen blokları vereceğim. Buraya obsidyen evi yapacağız, tamam mı?
Tamamdır.
Al bakalım. Şimdi buraya ben evin temelini atıyorum. Tarık baya güzel bir ev yapacağız ama bak. Bundan çıkan obsidyenlerle çok güzel bir obsidyen evimiz olacak. Bu sayede evimizi kimse patlatamayacak.
Evet dostum.
Tamam, güzel. Tarık yanlış blok koyma sakın, yoksa kıramayız. <laughs> Aa bak, ben koydum yanlışlıkla. Of, kırmak çok zor ya. Heh, ikimiz vurursak kırılır belki. Oh tamam, kırıldı. Şimdi arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Tarık kapı için boşluk bırak.
Tamamdır.
Kapı buradan olacak. Evimiz süper oluyor Ferited ailesi. Muhteşem bir obsidyen ev yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Tarık, odun kırıp bana lütfen kapı yapar mısın?
Hemen yapıyorum, bir saniye.
Tamamdır arkadaşlar, Tarık şimdi odun kırıyor. Kapı yapacak buraya. Ben de buraya hemen ufak bir merdiven yapayım çıkmak için. Eve çıkmak için yaptığım merdiven bile obsidyenden arkadaşlar. <laughs> Çünkü bu ev creeperlar tarafından patlatılamaz bir hale girecek ve çok güçlü olacak. Hemen şöyle üstünü de kapatalım.
Yaptım kapıyı.
Yaptın mı? E buraya da bir şeyler koydu Tarık, evin içinden çıkalım. Dur dur, ben koydum bir saniye. Ha, sen bir de şuraya koy.
Koydum.
Tamamdır o zaman, merdivenimiz de obsidiyenden arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir obsidyen ev yaptık arkadaşlar. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün yanımda Tarık vardı. Tarık bana eşlik etti. Teşekkür ederim Tarık.
Önemli değil birader. Ölüm tehlikesi atlatsam da iyiydi.
Sağda ve solda şu anda arkadaşlar <laughs> iki tane video çıktı. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.